Evet arkadaşlar, Ermeni Mahallesi'ne e, gelmişiz. E, burası gerçekten çok hoş bir cadde. Harika. Yani ben bayıldım. Resmen tarih. Evet. Resmen buram buram tarih kokuyor burası. Arkadaşlar mimari harika. Taşlara bayıldım. Ve her kapının önü çok süslü. Ay çok güzel, çok şirin bir cadde. Ay çok harika. Evet. Arkadaşlar bu mahalle bin dokuz yüz on beş e, öncesi Ermenilere e, ait bir yer. E, burada yaşayan Ermenilerin yaşam alanıymış. E, biz e, öyle bir yerde şu anda yemeğe gidiyoruz. Rehberimiz bir taraftan anlatıyor.